Oo, faturalar gelmiş yine. Curcuna kopacak vallahi. <laughs>
Ne var Abbas Efendi?
Buyurun Makbule Hanım, faturanız.
Ay çok yüksek.
Ay, çok yüksek. Osman Bey, Osman Bey.
Hayırdır Abbas Efendi?
Osman Bey, faturanız çok düşük.
Hanım hanım, fatura çok düşük. Ne olmuş bu faturaya?
Hesabını bilen hanımlar termosoft tasarruflu tencere kullanır.
Geleneksel tek katlı tencerelerde yemek pişirirken veya ısıtırken kullanılan enerjinin %40'ı tencerenin gövdesindeki ısı kaybından dolayı dışarı kaçar. Siz tenceredeki yemeği değil, mutfağınızı ısıtmış olursunuz. Ne kadar çok tencerenin gövde ve kapağından ısı kaçağı olursa o kadar çok yakıt tüketirsiniz. Termosoft tasarruflu tencerede yemekleriniz pişerken oluşan enerji kaybını önlersiniz. Yemeklerinizi hem daha kısa sürede pişireceğinizden hem de tekrar ısıtma zorunda kalmadığınız için %70'lere varan enerji tasarrufu yaparsınız. Bu da ailenizin fatura maliyetini düşürecektir.
Hesabını bilen aileler termosoft tasarruflu tencere kullanır.
Termosoft mu? Aklı olan termosoft alsın. Parası cebinde kalsın. Yalan söylüyorsam eğer Allah canımı alsın. Termosoft hayattır ya.
Tasarruflu tencere, termosoft. Can yakmayan tencere.
Şimdi de sizlere zeytinyağlı türlümüz var. Onun malzemesini bir daha sayalım. Şöyle biz birer tane yazmıştık sevgili izleyiciler, ama burada biliyorsunuz biz geniş bir aileyiz, karabalık bir aile olduğumuz için ben biraz malzemeyi fazla tutuyorum. Kusura bakmayın burada gördüğünüz malzemeleri.
Özür diliyoruz.
Onun için <laughs> sizler evde biraz daha listeye uyarak da yapabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Ama biz burada çok karabalık bir aile olduğumuz için biraz fazla malzemeyi tutuyoruz. 2 adet patlıcanımız var. 2 adet kabak var sevgili izleyicilerimiz zeytinyağlı türlümüz için. 1 adet patates kullanacağım. 100 gram kadar taze fasulyem var. 2 diş sarımsak kullanacağım sevgili izleyicilerimiz. 2 veya da 3 tane havuç var kullanacağız. 1 adet kuru soğanımız var kullanacağız. Ve içine baharatlarımız olacak. Ve ondan sonra zeytinyağımız 4 yemek kaşığı kadar da zeytinyağıyla beraber size zeytinyağlı türlümüzü yapmış olacağız. Buradan da sevgili Eyüp abime de çok çok sevgi ve selamlarımızı göndermiş olalım. Eyüp abime de selamlarımızı gönderelim. Şimdi bugün tekrar da ikinci isteğimize geçiş yapacağız. İkinci isteğimiz neydi sevgili izleyicilerimiz? Türlümüzdü. Şimdi sizlere türlümüzü yapacağız. Şöyle türlümüzü tabii nerede yapacağız? Şöyle robotumuzda yapalım. Robotumuzda biliyorsunuz sevgili izleyicilerimiz bize tencere aratmıyor, ocağı aratmıyor, ondan sonra tandırı aratmıyor, fırını aratmıyor, güveci aratmıyor.
Güveci aratmıyor.
Çok da güzel pişirme sağlıyor.
Çok fonksiyonlu.
Hem tüplü hem elektrikli olması da bizim için çok büyük bir avantaj. Şöyle bir tarafında ızgaralarımızı, ondan sonra hamurlarımızı her şey yaparken diğer tarafı da bize bir tencere görevi.
Çayımızı da demledik hani.
İster çorba, ister kavurma, ister türlü her şey yapıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Aynı enerjiyle çayınızı da yapıp afiyetle içiyorsunuz. Şimdi biraz sonra Ayşegül Hanım çayımızı yavaş yavaş doldurursun.
Evet, demlendi çayımız.
Evet, ben de şöyle çayımızı doldursun. Ben de şimdi yavaş yavaş evet yemeğimize başlamış olalım.
Tamam, ben şöyle bardak alacağım.
Şöyle ustaya bir bardak çay doldurayım.
Şimdi sevgili tamam.
Güzel güzel ne yapsın? Yemeğini hazırlasın.
Evet. Diyorsun yoksa ben çay vermeden o yemeği yapmaz diyorsun değil mi Ayşegül Hanım?
Evet. Çay vermesek yemek yapmıyor. Yapacak bir şey yok. Biz de ne yapacağız? Semaverde demleyip demleyip ustaya çay içireceğiz.
Teşekkür ettim. Biliyorsunuz Ayşegül Hanım, Doğular biraz çayı çok fazla seviyorlar.
Rica ederim. Çok seviyorlar.
Sevgili izleyicilerimiz kusura bakmasınlar.
Ben biliyor musunuz şimdi hakikaten o kadar çok seviyoruz ki su bardağında içiyorum bakın. Üzerine de ilave edeceğim şimdi. Evet, şöyle çayımın <laughs> üzerine ilave ediyorum. Bu da yeni moda. Su bardağında çay içmek.
Yok aslında ben Ayşegül Hanım'a şimdi ne yapacağım sevgili izleyicilerim? Şöyle semaverden bir tane hortum çekeceğim daha rahat bir şekilde çay içsin diye. Öyle bir şeyler düşünüyorum. Dur bakalım bir diğer programlarda Ayşegül Hanım'a, ablama güzel bir güzellik yapacağız. Orada sadece bir tane hortumla iki musluğu da <laughs> ne yapacağız?
Hadi bakalım.
Çayımızı içmiş olacak.
Güzel olur ama biliyor musunuz da gerçekten güzel olur.
<laughs>
Yani bu paklamıyor. <laughs> Hortum belki paklar. Hadi bakalım.
Evet. Şimdi sevgili izleyenlerimiz hemen ne yaptık? Şöyle biraz daha semaverimizin altını açalım. Yavaş yavaş ısınsın. Biz de şimdi sizlerle beraber hemen yemeğimize geçiş yapalım.
Şöyle zeytinyağımızı ben robotumuza ilave ettim.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ustayı bekliyorum bakalım ne yapacak.
Şimdi sevgili izleyenlerimiz hemen ne yaptık? Şöyle yağımızı koyduk. İlk işlem ne yapacağız? Tabii ki havuçtan başlamamız gerekiyor. Çünkü havuç biraz geç piştiği için biz de ne yapacağız? Onu biraz daha erken pişirmek için ilk işlemimizi şöyle havuçtan başlamamız gerekecek. Onun için ne yaptık? Şöyle ilk önce 3 adet havucu şöyle güzelce bir şekilde soyalım. Ondan sonra bunları hemen robotumuza göndereceğiz ve hemen soğanımızı ve sarımsağımızı ondan sonra hemen güzelce bir şekilde doğrayıp ilave edeceğiz. İlk önce şöyle havuçları bir alacalı bir şekilde veya da güzelce bir şekilde şöyle soyabilirsiniz. Hemen soyduk gördüğünüz gibi. Şöyle tezgahımızı toparlayalım. Çok fazla da çirkin görünmesin. Ondan sonra sevgili izleyenlerimiz şöyle gördüğünüz gibi ortadan ikiye bölüyoruz. Tekrardan <laughs> şöyle güzelce bir şekilde doğruyoruz. Şöyle doğradıktan sonra ondan sonra yavaş yavaş şöyle kuşbaşı şeklinde hemen <laughs> şöyle doğrayalım. Kenara aldık ve diğerini de aynı şekilde şöyle hemen havuçları ilk önce bir doğrayalım. Şöyle evet. Şöyle doğradık. Ondan sonra diğerini de aynı şekilde şöyle yavaş yavaş. Evet. Tezgahımız bile heyecanlandı Ayşegül Hanım. Yani öyle bir doğrama yaptı ki <laughs> evet tezgahımız bile yok, evet onlar bile heyecanlandı yani.
Heyecanlandı. Havucun ya öyle, evet öyle bir doğrama şekli yok zaten. <laughs>
Şöyle sevgili izleyenlerimiz havuçlarımızı güzelce bir şekilde doğradık ve ne yapıyoruz? Tekrardan hemen şöyle robotumuza ilave ettik. Güzel robotumuzda çayımızı içerken bir de ne yapıyoruz? Türlülerimizi hazırlıyoruz. Şimdi yavaş yavaş şöyle hemen havuçlarımız kavrulurken sevgili izleyenlerimiz ben şöyle zeytinyağının içinde hemen güzelce bir şekilde bir iki tane de defne yaprağı atayım. Daha güzel bir koku versin.
Tabii et tadında olsun böyle.
Onu evet et tadında olsun ve daha güzel bir işlem gerçekleştirmiş olalım.
Hadi bakalım.
Şimdi hemen şöyle ne yaptık sevgili izleyicilerimiz, havuçlarımızı güzelce bir şekilde hazırladık. Onları robotumuza koyduk. Biraz da istersen altını açabilirsin Ayşegül Hanım, hızlı bir şekilde pişirsin.
Tamam. Daha hızlı bir şekilde pişirsin.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz. Şimdi çayımızı demledik ya, biz biraz altını kısmıştık ondan dolayı.
Evet. Kısmıştık.
<clears throat> Sonra ne yapacağız?
Şimdi de ne yapacağız? Şöyle ben bir ufak bir anlatalım. Ondan sonra sizin anlatacağınız varsa bir daha anlatın.
Tamam.
Ondan sonra şey yapalım.
Tamam. Tamam, tamam.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz, havuçlarımızı ne yaptık? Güzelce bir şekilde doğradık. Robotumuza ilave ettik. Tekrardan içine soğanlarımızı doğrayıp ilave edeceğiz. Yavaş yavaş öyle güzelce bir şekilde kavuracağız. Ondan sonra sarımsaklarımızı ve ondan sonra taze fasulyelerimizi içine ilave edeceğiz. Kavurma işlemine devam edeceğiz. Ve bunları ilave ettikten sonra sevgili izleyicilerimiz, ondan sonra patatesimiz, kabağımız ve patlıcanlarımızı içine ilave edeceğiz. Suyumuzu verdikten sonra hemen ızgaramızın kapağını kapatacağız ve buharla güzelce bir şekilde baharatlarımızı ilave ettikten sonra buhar sistemiyle güzelce bir şekilde pişirmiş olacağız. Yavaş yavaş sırasına göre şimdi havuç, ondan sonra soğan, sarımsak ve hemen ondan sonra ne yapacağız? Taze fasulyemizi de ilave edersek daha iyi bir işlem gerçekleştirmiş olacağız. Şöyle doğrayalım. Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi şöyle soğanımızı da şöyle Ayşegül'ün çok sevdiği sevgili izleyicilerimiz elmam diye tabir ettiği soğanımızı da doğradık.
Ya, gel.
Onu da ne yapalım? Şimdi havuçlarımızla beraber kavurmak için robotumuza gönderelim. Evet, şöyle.
Beraber kavrulsunlar.
Güzel oldu değil mi?
Kesinlikle öyle. İkisi de birbirinden güzel sebzelerimiz. İkisi de enerji veren ve tabii ki vücudumuzun ihtiyaç duyduğu besin öğelerini içerisinde barındıran, hani diyoruz Allah'ın bizlere sunduğu güzel bir lütuf gerçekten. Yani yediğimiz, içtiğimiz her şeye dikkat etmeliyiz. Bakın az önce güzel bir şekilde açtık, neşeliyiz, gülüyoruz, şakalaşıyoruz. Bunlar çok önemli. Çünkü neden önemli? Hayatımızdan stresi bir kere söküp atmalıyız. Stres öyle bir şey ki resmen böyle hani yaşarken öldüm derler ya. Stres gerçekten bizleri, biz insanları yaşarken öldüren felaket bir durum. O yüzden ne yapacağız? Hem ruhen kendimizi iyi hissetmek adına biraz şartlayacağız kendimizi. Üzgün olsak dahi gülelim. Ne kadar çok gülersek o kadar çok kendimizi iyi hissederiz. Gülmenin yanında stresi atmanın, stresli olmamanın bir diğer yolu da sağlıklı beslenmek ve bilinçli beslenmek çok çok önemli bu konuda. Yine bakın aynı şekilde enerji veren soğan ve yine havuç var. Şimdi bu A vitamini var, C vitamini var diyoruz ya. C vitamini, özellikle C vitamini eksikliği varsa bizlerde, eğer vücudumuzda ne oluyor? Sinirlilik hali oluyor, depresif bir durum oluyor, vücut direnci düşüyor ve öyle bir hal alıyor ki davranış bozukluklarına kadar gidiyor. O yüzden günlük hesap edeceğiz. Ne yapacağız? Et tüketeceğiz, süt ve süt ürünleri tüketeceğiz, sebze tüketeceğiz, tahıl tüketeceğiz. Üç öğüne bunları yayarak o şekilde beslenmemizde tabii ki fayda var. Zeytinyağlı türlü, şimdi bu anlattığım şeylere, anlattığım durumlara karşılık verebilecek çok güzel bir yemek bakın.
Patlıcan şimdi ustamızın elinde görüyorsunuz. Kabuklarını şimdi alacalı soyacak mıyız usta onu?
Biraz alacağız, soyacağız.
Tamam ama ne yapıyoruz? Biraz içerisinde kabuk bırakıyoruz.
Evet.
Biliyorsun.
Pijama şekli diye tabir ettiğim şekliyle güzelce bir şekilde hemen hazırlayabiliriz.
Evet. Tabii.
Şöyle yavaş yavaş soyalım.
Hı hı. İçerisinde barındırdığı bir madde var. Yine patlıcan kabuğunun ne yapıyor? Stresi alıyor üzerimizden. Kendimizi daha rahat hissetmemizi sağlıyor. İşte biraz hafif nikotin var diyoruz ya patlıcanda. O kabuğunda var tabii ki. Ne yapacağız? Alacalı soysak dahi muhakkak ve muhakkak biraz kabuğunu bırakacağız ki hem biz vücudumuz o vitamini alsın, o minerali alsın hem de yemeğimize geçsin.
Evet, daha güzel olur diyorsun değil mi?
Tabii sakinleştirecek, bizleri mutlu edecek. Kabak da aynı şekilde. Fasulye, hele bakın fasulye çocuklarımıza özellikle yedirme alışkanlığını kazandıralım. Kas gelişiminde çok önemli bu. Büyük bir etkisi var fasulyenin. Aynı şekilde yine ne yapıyor? Bizlere enerji veriyor. Enerji alacağız, mutlu olacağız, kendimizi iyi hissedeceğiz ve bol bol güleceğiz Allah'ın izniyle. Gülmesek dahi, içimizden gelmiyorsa dahi bilim adamlarının söylediği bir şey var. Ne yapacaksınız? Bunu böyle hareketlerle, mimiklerle dahi yapsanız beyne o algı gidiyor. Mutluluk hormonu salgılanıyor ve böylelikle kendimizi zinde hissediyoruz. Ama böyle sinirli olduğumuzda şöyle kaşlarımızı çatarken milyonlarca sinir hücresi, milyonlarca hücre ne yapıyor? Harekete geçiyor. Harekete geçtiği zaman da bu sefer böyle iyice daha çok enerji harcıyoruz, daha çok kötü oluyoruz. Ama şöyle güldüğümüz zaman o hücreler bir sakinleşiyor, bir kendine geliyor, kendimizi iyi hissediyoruz. Buna bir de sağlıklı beslenme eklenince hem Allah'ın izniyle uzun ömürlü oluyoruz hem de sağlıklı bir ömür sürmüş oluyoruz.
Evet. Şöyle fasulyemizi alabilir miyiz Ayşegül Hanım?
Fasulyemizi hemen verelim.
Teşekkür ettim.
Buyurun.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz hemen ne yaptık? Şöyle havuçlarımızı tenceremize, şöyle robotumuza ilave ettik. Onları güzelce bir şekilde hemen kavurduk. Onları kavururken ondan sonra ne yaptık? İçine soğanlarımızı ve sarımsaklarımızı içine ilave ettik. Onları da güzelce bir şekilde kavurma işlemine devam etmiş olduk. Şöyle hemen kavurduktan sonra şöyle gördüğünüz gibi 100 gram kadar da taze fasulyemizi içine dahil ettik. Ve şöyle gördüğünüz gibi kavurma işlemine devam ediyoruz. Şöyle yavaş yavaş kavururken hem de kapağını kapatırsanız hem güzelce bir şekilde erken pişirmiş olacağız sevgili izleyicilerimiz, hem de içine istemediğimiz hiçbir şey girmemiş olacak. Toz toprak içine girmemiş olacak. Şimdi biz ne yapalım? Hem kabağımızı hazırlayalım hem de patlıcanlarımızı şöyle güzelce bir şekilde doğrayalım, tezgahımıza koyalım. Ondan sonra biraz sonra bunları ne yapacağız? Yemeğimizin içine ilave etmiş olacağız.
Evet, patatesimiz de var, unutmuyoruz tabii ki. Patatesle ilgili biz çok güzel küller vermiştik, güzel şeyler anlatmıştık sevgili izleyenlerimize. Yine patatesin aynı şekilde hep bilinen bir şey var. Şeker hastasıysa eğer işte ne yapmayacağız? Patatesi fazla tüketmeyeceğim. Öyle bir şey yok. Yiyebilirsiniz, kesinlikle korkmanıza gerek yok. İçerisinde bulundurduğu karbonhidratlar herkesin ihtiyacı olan <clears throat> vitaminler ve mineraller tabii ki.
Patates kürüyle ilgili demiştik ya sizlere. Bakın aldığımız zaman neye dikkat edeceğiz? Patatesin yeşillenmemiş olması lazım, filizlenmemiş olması lazım, buruş buruş olmaması lazım. Böyle diri diri olacak, canlı canlı böyle sarı sarı olacak. Ondan sonra güzel bir şekilde onu çamurundan sıyıracağız. Güzel bir şekilde yıkayacağız. Yıkadıktan sonra tenceremize koyacağız. Tenceremize koyacağız ve kabuğu çatlayana kadar ne yapacağız? Kaynatacağız. Kaynatacağız, kaynayacak, iyice böyle dağılacak. Sonra o suyu süzeceğiz, o suyu içeceğiz. Günde 3 bardak, 2 bardak bunu gün içerisinde yayacağız. 1,5-2 ay kadar böyle bir kürü içerseniz şayet ne yapacak? Allah korusun diyoruz tabii ki. Ailede bazı şeyler genetik olabiliyor demiştik. Bağırsak kanseri problemi varsa kolon kanserine karşı koruyucu bir etkisi var. Çok çok önemli. 2-3 ay boyunca bu küre devam edebilirsiniz. Hiçbir yan etkisi yok. Ne yapacağız? Yıkayacağız, tertemiz yapacağız, tencereye koyacağız, üzerine suyu ilave edeceğiz. O su kaynadıkça eksilebilir, yine ilave edebilirsiniz. Hiçbir problem yok. Süzeceğiz ve taze olarak tüketeceğiz. Kaynattığımızı hemen içmeliyiz.
Evet, bol bol diyorsun. O şekilde içmemiz gerekiyor.
Bol bol içeceğiz, bol bol içeceğiz. Hatta yemeklerde kabuklu kullanabiliyorsak kabuklu kullanalım.
Aslında kabuklu en çok nasıl daha güzel oluyor biliyor musunuz Ayşegül Hanım? Hep kabuklu dediğiniz gibi geniş mahsullerde bunları yapabiliriz.
Hı hı.
Ama ne yapabiliriz?
İnce kabuklu tabii.
Evet, ince kabuklu. Onu güzelce bir şekilde yıkadığımızda ne yapıyoruz? Üzerine baharatlarımızı ilave edelim ve ondan sonra fırında pişirdiğimizde de çok ayrı bir lezzet olur.
Fırınlayacağız. Evet.
Veyahut da kızartmaları isteyen kızartma da yapabilir. Ama fırında daha güzel olur. Çok apayrı bir lezzet olur. Onları ayva dilimi şeklinde veyahut da karpuz dilimi şeklinde güzelce bir şekilde hemen doğrayıp fırınımıza ilave edeceğiz. Ve fırında bir 15 dakika 20 dakika fırında piştikten sonra ondan sonra afiyetle yiyebilirler. Farklı bir sunum olmuş olacak.
Evet.
Şöyle sevgili izleyenlerimiz hemen görüyorsunuz. Güzelce bir şekilde şöyle kabaklarımızı hazırladık. Ondan sonra patlıcanımızı hemen kuşbaşı şeklinde doğradık. Şimdi sıra patatesimizde, onu da doğrayalım. Tekrardan ne yapacağız? Şöyle bir daha şöyle robotumuza bakacağız. Bakalım robotumuzdaki malzemelerimiz güzelce bir şekilde kavrulmuştu şu anda. Şöyle patateslerimizi de hazırladık ve tekrar suyun içine ilave ettik. Şöyle robotumuza tekrardan bir daha bakalım. Görüyorsunuz hemen zeytinyağımızı, bolca zeytinyağımızı ilave etmiştik. Ondan sonra bir adet sevgili izleyenlerimiz içine güzelce bir şekilde havuçlarımızı, 3 adet havucumuzu doğruyoruz. 1 adet soğanımız, 2 diş sarımsağımızı onları pembeleşene kadar kavurduk. Ondan sonra 100 gram kadar da taze fasulyemizi de içine ilave ettikten sonra şöyle kavurma işlemine devam etmiş olduk. Şöyle biraz daha bunları böyle kavurduğumuzda hem taze fasulyemizi erken pişirmiş olacaksınız hem de havuçları erken pişirmiş olacağız. Sevgili izleyenlerimiz tekrardan biliyorsunuz diğerleri kabak, patlıcan ve patates, bunlar hemen pratik bir şekilde hızlı bir şekilde piştikleri için onlara bir 10 dakika yeterlidir. Suyla beraber kaynadığı zaman. Ama taze fasulye ve havuç geç piştiği için ilk bir ne yapacağız? Bunları kavurduktan sonra ondan sonra korkmanıza gerek yok. Güzelce bir şekilde bunları pişirmiş olacağız.
Ellerinize sağlık usta.
Çok teşekkür ettim Ayşegül Hanım. Yemeklerimizi yaparken bir de robotumuza sıcak suyumuz oluyor. Aynı enerjiyle hem yemeklerimizi yapıyoruz hem de sıcak suyumuzla hem pilavınızı hazırlayabilirsiniz hem de yemeklerinize sıcak suyunuzu katmış olacaksınız sevgili izleyicilerimiz. Ekstradan sıcak su aramanıza gerek yok. Korkmuyorsunuz, aramıyorsunuz. <laughs> Direktmen robottan alıyorsunuz sevgili izleyicilerimiz onları gördüğünüz gibi <laughs> yavaş yavaş. Evet, yeterli herhalde.
Yeterli mi usta?
Evet, şöyle bakalım. Az bir suyla pişireceğiz. Ne kadar az bir suyla yemeklerimiz pişerse hem daha erken pişirmiş olacağız hem de güzelce bir şekilde sonuca gitmiş olacak. Şu anda bu yeterli Ayşegül Hanım. Şöyle salça ilave etmeyeceğiz.
Salçamızı ilave etmiyoruz. Tamam.
İstersen şöyle baharatlarımızı azar azar içine ilave edin.
Tamam. Aa, şimdi bak benim dikkatimi o çekmemişti. İlk defa gözümden bir şey kaçıyor. Salçalı yapmayacağız.
Salçalı yapmayacağız. Salça kullanmayacağız.
Evet. Zeytinyağlı da yalnız salçasız da ben ilk defa görüyorum, söyleyeyim sana.
Evet, aslında şöyle bir şey var. İsteyen kullanabilir ama isteyen kullanmayabilir.
Hayır, bu şekilde olması çok farklı yani.
Ben farklı, tabii farklı olacak, güzel olacak.
Güzel bir şey bu.
Evet.
Yani her zaman biz zaten ne diyoruz? Farklı olma adına bir takım şeyleri yapıyoruz.
Evet.
İnşallah komple mutfak farkıyla yine zeytinyağlımız oldu.
Çok hafif biraz, evet.
Çok az pul biberi ilave edeyim isterseniz.
Evet, bakın hemen eliniz pul biberine gidiyoruz. Çok fazla seviyorsunuz.
Şöyle yeterli mi?
Yeterli. İşte hepsinin içine ilave edebiliriz. Sıkıntı değil.
Tamam.
Evet, çok hafif biraz da kekik de atabilirsin. Şöyle biraz lezzetlenir. Az bir şey. Sadece dokunularak minik bir şey.
Evet. Bir tık kadar, şöyle bir tık.
Evet.
<laughs> Evet.
Çay kaşığı kadar da olsa yeterli olacak. Şöyle sevgili izleyenlerimiz hemen suyumuzu verdik. Ondan sonra malzemelerimizi kavurduk. Kavurduktan sonra şöyle sağ olsun Ayşegül Hanım baharatlarımızı ilave etti. Ve şöyle baharatlarımızı ilave ettikten sonra 2 su bardağı kadar sıcak suyumuzu içine ilave ettik. Bu bardak ne yapıyor? 2 su bardağı kadar alıyor sevgili izleyenlerimiz. 2 su bardağı kadar da sıcak suyumuzu içine ilave ettikten sonra şöyle kapağını kapatalım. Buhar sistemi dediğim şekilde bir güzelce bir şekilde ne yapacağız? Birkaç dakika daha kaynatalım. Ondan sonra işlemimizi gerçekleştirmiş olacağız. Yemeğimizi içine ne yapacağız? Tekrardan diğer malzemelerimizi ilave edeceğiz. Şimdi yavaş yavaş hemen kaynasın onlar. Biz de ne yapalım? Şöyle biberlerimizi içine doğrayıp ilave edelim. Ondan sonra domateslerimizi, en son domatesimizi ilave edeceğiz ama biberlerimizi içine ilave edelim.
Tamam, çok güzel. Biberlerimizi de doğrayalım.
Evet.
Şimdi az önce patatesi anlatırken şöyle ben yavaş yavaş şöyle bir geleyim patatesin önüne. Dedim ya az önce, patatesi alırken dikkat edeceğiz. Buruşuk olmayacak, yeşil renkli olmayacak, ondan sonra filizlenmeyecek. Patatesi aldık, sağlam bir şekilde, güzel bir şekilde seçtik, eve getirdik. Nerede barındıracağımız, patatesi nerede koyacağımız çok önemli. Birincisi, buzdolabında kesinlikle muhafaza etmiyoruz. Çünkü çok soğuk ortamda patatesi eğer koyarsanız ne olacak?
Olmaz.
Zamanla hem yumuşayacak hem de çabuk küflenecek. Soğuk ortamda, yani buzdolabı ortamında muhafaza etmiyoruz. Patatesi çok önemli. Peki ne yapacağız? Sıcakta mı kalacak? Hayır, yine o da olmayacak tabii ki.
Evet.
Sıcakta da kalırsa ne olur? Bu sefer filizlenir ve buruş buruş olur. Yine içi ne yapacak? İçten çürümeye başlayacak. Serin bir ortamda, hani ılıman iklim deriz ya, böyle ılıman bir ortamda. Ne sıcak ne soğuk. Böyle serin bir yerde Barındıracağız. Eğer patatesi şöyle bir bazen çuvallarla alıyoruz, daha ekonomik oluyor. Uzun süre saklayabilirsiniz, hiçbir problem yok. Yeter ki dediğimiz gibi bulunması gereken hava ortamını, hava şartlarını oluşturalım. Yanına bir iki tane eğer elma da koyarsak ne olacak o? Filizlenmesini, yumuşamasını, buruş buruş olmasını engelleyecek. Ne kadar güzel yöntemler var, öyle değil mi?
Evet, çok güzel olmuş tabii ki. Bir daha bakalım. Önce havuç güzelce bir şekilde kavruldu. Havuç kavrulduktan sonra içine ne yaptık? Taze fasulyemiz, soğanımız, onları güzelce bir şekilde kavurduk. Şimdi taze şöyle patatesimizi içine ilave edeceğiz. Ve patatesimizi ilave ettikten sonra kabağımızı, patlıcanımızı içine ilave edeceğiz. Yavaş yavaş türlümüz pişmeye devam edecek. Biz de bir reklam arasına gideceğiz.
Reklamlara gidiyoruz efendim.
Reklamdan sonra ne yapacağız Ayşegül Hanım?
Reklamlar. Reklamlardan sonra turunç pilavımız var. Ayrılmıyorsunuz.
Tek katlı ısı yalıtımsız tencerelerde bugüne kadar pişirdiğiniz yemekler için ödediğiniz servete yanıyorsanız o zaman tencerelerinizi değiştirin.
Zamanınızın çoğunu yemek hazırlayarak, yemek pişirerek geçiriyorsanız tencerenizi değiştirin.
Portakalımızı doğrarken. İlk önce hemen havuçları doğradık. Ondan sonra soğanımızı ilave ettik. Soğanımızı ilave ettikten sonra güzelce bir şekilde kavurma işlemine devam ettik. Ve ondan sonra iyice taze fasulyemizi, havucumuzu güzelce bir şekilde soğanımızı, sarımsağımızı iyice kavurduktan sonra hemen baharatlarımızı ilave ettik. Baharatlarımızı ilave ettikten sonra 2 su bardağı kadar suyumuzu ilave ettik. Su fazla olmuyor ve suyumuzu da verdikten sonra bir yarım saat iyice bir kaynadıktan sonra içine hemen kabak, ondan sonra patatesimizi ilave ettik ve ondan sonra onlar iyice kaynadıktan sonra tekrardan içine ne yapıyor sevgili izleyicilerimiz? İçine şöyle patlıcanımızı da ilave ettik. Patlıcanımızı da ilave ettikten sonra şöyle güzelce bir şekilde hemen biberimizi ve domatesimizi de içine ilave ettikten sonra şöyle güzelce bir şekilde işlemimizi gerçekleştirmiş oluyoruz. Göz atalım bakalım türlümüz ne durumda, nasıl olmuş? Şu anda hemen hemen hazır sevgili izleyicilerimiz. Şöyle bir daha onu anlatalım sizlere neler yaptığımızı. İlk önce hemen havuçları güzelce bir şekilde doğruyoruz. Onları doğradıktan sonra tekrardan şöyle alalım. Onları güzelce bir şekilde havuçlarımızı kavurduktan sonra sevgili izleyenlerimiz içine sarımsak ve soğanımızı ilave ediyoruz. Havuç, soğan ve sarımsak bunlar iyice kavruluyor. Bunları güzelce bir şekilde kavurduktan sonra tekrar ne yapıyoruz? İçine taze fasulyemizi içine ilave ediyoruz. Taze fasulyemizi biliyorsunuz bunlar çok geç piştiği için içine ilave ettikten sonra tekrardan kavurma işlemine devam ediyoruz. İyice kavrulduktan sonra hemen içine baharatlarımızı ilave ediyoruz ve baharatlarımızı da içine ilave ettikten sonra sevgili izleyenlerimiz tekrar kavurma işlemine devam ediyoruz. Güzelce bir şekilde havuç, ondan sonra soğanımız, sarımsağımız, taze fasulyemiz kavrulduktan sonra 2 su bardağı kadar sıcak suyumuzu veriyoruz. Su fazla vermiyoruz. Ondan sonra bir 10 dakika iyice kaynatıyoruz yemeğimizi. Onları iyice kaynattıktan sonra sırasına göre hemen patatesimizi, ondan sonra kabağımızı içine ilave ediyoruz. Kaynama işlemine devam ediyoruz yemeğimiz. Yavaş yavaş zeytinyağımız kaynarken hemen içine sevgili izleyicilerim ne yapıyoruz? Biberimizi içine ilave ediyoruz. Biberimizi içine ilave ettikten sonra şöyle hemen ondan sonra da içine patlıcanlarımızı içine ilave ediyoruz. Patlıcanları da verdikten sonra güzelce bir şekilde kaynamaya devam ediyoruz. Son olarak da içine hemen iki tane içine güzelce bir şekilde ne yapıyoruz? Domatesimizi ilave ediyoruz. Ve domatesimizi de verdikten sonra şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde hemen pişiriyorsunuz. Zeytinyağımız da şöyle hazırlandı sevgili izleyenlerimiz. Şöyle gördüğünüz gibi hem patateslerimiz hem şöyle taze fasulyemiz. Bir tanesini şöyle sizlere gösterebilirsiniz. Şöyle ne kadar kolay bir şekilde sevgili izleyenlerimiz şöyle hazırlandı, buradan da görebilirsiniz. Sadece çok kolay bir şekilde, çok pratik bir şekilde sizler de pişirimler sağlayabilirsiniz. Robotumuza görüyorsunuz. Hem taze fasulyenin ne kadar erken bir şekilde piştiğini, şöyle patatesimiz de gördüğünüz gibi şöyle sadece bir dokunmak yetiyor sevgili izleyicilerimiz. Hepsi de buhar sistemi dediğimiz şekilde çok kolay bir şekilde hazırlıyor sevgili izleyicilerimiz. Kapağını da kapattığınızda yemeğinizi daha hızlı bir şekilde pişirmiş olacaksınız. Hem sağlıklı, ondan sonra pratik bir şekilde de hazırlayıp afiyetle yemiş olacağız. Türlümüz de hazır. Onu da altını kapatalım. Evet şöyle yavaş yavaş şöyle onu da tezgahımıza alalım. Tezgahımıza yerini alsın. Şunu tutabilir miyiz Ayşegül Hanım? Size zahmet.
Tabii ki.
Evet şöyle sevgili izleyenlerimiz hemen türlümüz de hazırlandı. Ondan sonra türlümüzü de alalım. Şöyle güzelce bir şekilde gördüğünüz gibi. Sizler de böyle sağlıklı bir şekilde pişirimler gerçekleştirebilirsiniz. Onu alalım şöyle tezgahımıza. Şöyle Ayşegül Hanım bir tane servis tabağımıza servis yapalım. Değil mi? İzleyenlerimiz de görsün. Evet, şöyle. Evet şöyle sevgili izleyenlerimiz tane tane şöyle zeytinyağlı türlümüzü ne yapalım? Şöyle tabağımıza da koyalım. Sizlerden şöyle daha güzel bir şekilde görün diye ne kadar pratik bir şekilde pişirimler sağladığımızı da buradan da görmüş olacaksınız. Şöyle hemen evet şöyle şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi hemen hazırlandı. İnşallah bugün de şey yapalım Ayşegül Hanım. Şöyle tırşık yapalım.
Ne yapalım usta? Tırşık. Tırşığın farklı
Evet, Mardin yöresine veya da Adıyaman yöresine ait.
hemen hemen aynı zaten.
Evet.
Salça ve et oluyor içerisinde.
Evet oluyor.
Güzel oluyor. Güneydoğu yöresinin güzel bir lezzeti. Bu da eminim tırşığı aratmayacaktır. Çok güzel kokular yayılmaya başladı. İçerisinde et olmaması hiç problem değil. Et olursa da zaten daha farklı oluyor ama tabii türlü olacak.
Olmaması. Türlü olacak, evet.
Zeytinyağlı yaptık diye. Bu arada salçasız olması daha da bir benim bir ilgimi çekti. Daha da güzel görünüyor gerçekten.
Çok Allah.
Ben ellerinize sağlık diyorum usta.
Çok teşekkür ederim Ayşegül. Sizin de elinize sağlık.
Gerçekten rica ederim. Eğer katkım olduysa ne mutlu bana. 3 çeşit yemek yaptık yine bugün. Allah'a şükürler olsun diyoruz. Bol oldu, bereketli oldu. İnşallah sizin de tezgahlarınızda, ocaklarınızda pişen yemekleriniz bol olsun, bereketli olsun, sağlıklı olsun diyorum ben.
Hepinize afiyet olsun diyorum. Allah'a emanet ediyoruz. Yarın yine aynı saatte sizlerle buluşacağız tabii ki 16.30'da diyoruz.
Olimpist'ten hanımlara yepyeni bir müjde.
Olimpist.
Merhaba, ben Elif Korkmazel. Olimpist'ten sizlere yepyeni bir müjdem var. Olimpist'ten yepyeni bir ürün. Dünyada ilk ve tek 5 farklı mutfak aletinin yerini alacak. 5 dakikada sağlıklı ızgaralar yapacak. Evde balık kokusu olmadan ızgara yapacak. Omlet yemek yapacak, artan yemekleriniz için saklama kabı olacak. İsterseniz fırın kabı veya kek kalıbına dönüşecek. Sapı çıkartılıp takılabilir, mutfakta yer kaplamaz. Ve her iki yüzünde de kullanılabilecek cam kapak. İnanılmaz gözüküyor değil mi?
Başka hiçbir mutfak aletinde olmayan bu fonksiyonlarla siz de tanışın. Hemen arayın bu birbirinden eşsiz lezzetleri sağlıklı olarak siz de tadın.
Olimpist. Olimpist. Olimpist.